Bugün P U B G oynuyoruz. Bakın arkadaşlar. Kostümüm bu şekilde. Bir dakika. Kostümüm bu şekilde. Desenimi hemen gösteriyorum. Arkadaşlar bunu bu arada sandıklardan falan çıkarmadım. Bir dakika. Ee, nerede o? Ha, şu se sezon jetonuyla aldım. iki bin beş yüz jetondu. Biraz pahalı geldi. Oyunlara da bunu veriyor. Bunu seviyorum ama o kadar da değil. Bunu daha yeni aldım. Böyle. Bu sette Optimus Prime zamanından kalma bir set.
Aga be.
<laughs> Bir selam ver Giray. Madem akrabaya dedin.
Selam.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere iki ve iki U P M dört oynuyoruz.
Arkadaşlar benim benim kostümlerim leş gibi, bakın göstereyim mi? Hani hiç kostümüm görünmüyor ya. Lan hay lan kostümümü giyecektim.
Kostümünü
Çırılçıplak soktu beni oyuna.
sıkıntı yok ya.
Millet diyecek ki bu ne, neden çıplak? Acaba bu devrimi var. Oo! Gelen geçen beni YouTuber sanacak ya.
Adamlar şu an seni duyuyor Giray, canlı yayın değil.
Biliyorum.
Canlı yayın değil ki.
Oo!
Şaka yaptım. <laughs> Arkadaşlar bu arada canlı yayın elli abonede gelecek.
Abi adamı, benim adamın profil fotoğrafına senin adam ka kamerayı
Atarsanız anca yani. <laughs> O ne lan? Bu arada arkadaşlar hani birbirimize bak bak diyoruz ya arkadaşlar, biz şey diğer YouTuber'lar gibi değiliz. Başka başka cihazlardan oynuyoruz ama yani ben değilim Akçaabat'ta, o Akçakale'de öyle değil yani. İkimiz de aynı yatakta aynı yerde başka hesaplarla keyif yaparak video çekiyoruz.
ya keyif yapıyoruz.
<laughs> Yani bilginiz olsun.
Ya oğlum benim kişimde de don, anca benim kişimde don var.
Bu silah değişmeli miydi ya Giray?
Hile açtım.
Benimki bayağı şey donuyor, takılıyor.
Yani, oğlum oyunu benim başa çıktı. Lan internetim uçuyor.
Öldüm ya.
Eksi yirmi ile oynuyorum. Bak sarışınlar çok sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Tak tak kapıda var.
Tak tak babayla zor yarışırlar.
O ya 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 internet uçuyor.
Arkadaşlar internet biraz fazla kötü.
Vodafone'a bağlı.
Ben kendi internetimi açtım şu an.
O benim internet yok.
Kendi internetime bağlandım, hiçbir şey değişmedi arkadaşlar.
Ben babamın Abi babanınkine soksana.
Bir dakika.
Oyunum çöküyor.
Arkadaşlar şey bayağı bir çöküyor. O yüzden sıkıntı olabilir.
Uçuyorum.
Şey biraz kötü internet de o yüzden bayağı çöküyor.
Oyun kaç X P ile oynuyorum? Acaba. Acaba.
Arkadaşlar ben hiç silah değişemedim.
Ölüyorum. Acaba nasıl ölüyor?
Adam nasıl ölmüyor?
Benim internet şoka gitmiş, şoktan adetimi almadı. Gel lan adam sen yanıma.
Bir dakika. Sen rakip misin?
Yok.
Lan ne? <laughs> Ben de iki saattir takım zannediyorum seni.
O kostüm bende yok. Şurayı ben. Allah!
Bir dakika ya.
Abi, oğlum.
Arkadaşlar bu arada kodu görebilirsiniz.
Abi benim internet çok kötü. Şu an hangi?
Ben de diyorum bunun interneti niye bu kadar güzel çekiyor?
Nerede lan oğlum? Nasıl bombaya dönüşüyor silah? Abi şunu babamın internetine bağlansana. Yapsana.
Bir dakika bekle.
Allah'ını seviyorsun. İnternet için beynim ne diyor?
Ah.
Ya seçiyorum babaya.
Arkadaşlar şu an internete bağlanma operasyonu geçiyor.
Oğlum. İnternette kaç ihtiyaç var diyorum. Kaç tane Onu da göklerde artık.
Hemen açıyorum. Hemen bağla. Şöyle.
E bana gelmedi.
Bir dakika yapacağım. Arkadaşlar videoyla alakası yok. Üzgünüm, internetten dolayı böyle bir şey yapıyorum.
Ay ben böyle
Giray ağlama da. Ağlama yüzünden sağ oluyorum.
bir
Ne oluyor bana da? Tövbe estağfurullah.
Aa!
Sen daha iyisin.
Lan oğlum daha fazla çöküyor. Sıfır yazmış hala tutuyor. Oğlum adamlar, ben adamların gelip adamları öldürmeye gidiyorum.
Adam çok garip.
Adamlar kendi bilmiyor.
Bu arada Giray senle ben düşmanız biliyor musun?
Aman Allah'ım.
Oğlum sen A K M mi oynuyorsun hala?
Yok kadın kaçacağım. Kaçacağım ben kendi yerime. Dın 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 dın. Sizi Groza'yla indirirsen bana on bin lira. Hop! Groza! Dur oraya gelme. Ya biri bu oldu. Ulan! Ya o, o tava birisine D S e-sporcu sevinirdi. O tava birisine D S'ydi ya. Dur şuraya.
Oha! Yanlışlıkla bir ve iki attım arkadaşlar.
Aldım ya.
Lan ya.
Recep İvedik taklidini yaptım.
Ama yine de silah atladım.
İki yüz F P S. Oğlum ulan benimki ondan çıktı. Abi adam şu an uçuyor benim. dokuz yüz doksan dokuz. Seninki kaç level? Ben bana fark etmedi hiç.
İlahi ilahi. Seni ben havada vururum ki. Arkadaş. Oğlum siz hayvan gibisiniz ya. Seni vurursam havada bana on bin like.
Gelirse artık üzgünüm Giray.
Arkadaşlar abimi alırsam on bin like atar mısınız?
on bin like değil de en fazla bir üç yüz like atın ya da elli like lan, iki yüz de olur, elli de.
Ya vuramıyorum ya.
Arkadaşlar bot gibi oynuyor gördüğünüz gibi. <laughs>
Sen bana nasıl dedin?
Evet. Hadi A K M ile baba bir oynuyor.
O Kerem. Ha? Ağzını havada vururum. Sen bomba bombardilo mu?
Adamın silahını gör.
La oğlum seninki neyle sıkıyorum?
Ne bileyim ben.
Oğlum seninki pe
Ee.
Sen otobüste.
Arkadaşlar biz daha neredeyiz, adam nereye gitmiş benimki.
Dur bir de şey. Ya Groza'nın bütün mermisi. Mini. Sen kaç.
Hayır, bu silahı hiç sevmiyorum.
Ben de seni. İki mermi. Oğlum seninki neyle oynuyor? Bomba atarsan bana üç yüz bin euro. Arkadaşlar bombayla abimi vurursam bana onu ne oynuyorsunuz lan?
Oğlum benimki ne yapıyor?
Ben hile var ki bunda da. Aa, buydu. Açtım hile.
Oğlum seninki ne oynuyor?
Ya hile mi bakma.
Çocuk hile açmamış arkadaşlar, yalan konuşuyor.
<laughs> Dur şuradan benim oğlum sende neden yok benim değil? Ben de arkadaşlar gizli, gizlemli bir tuş var ya. <laughs> Benim yerim.
O güzelli değil, onu YouTuber'lar da kullanıyor. Bir ayana aktif etmişiz.
Sen neredesin? Like! Like geliyor.
Niye lan?
Öldürdüm seni, rushladım. Rushladım seni, gelecek.
Böyle eşkil aldık kanka.
O, o rushlamaya like gelmezse sizi ne yaparım arkadaşlar? Lan! Ne oynuyorsunuz ya?
Ya oğlum benimkisinin seviyesi değişiyor. Adamın yüz seviyesi vardı, doksan dokuza düştü. Bak sonra düştü.
Bu. Arkadaşlar bu arada desenim güzel mi? Göstermedim ki.
Neyse geç. La ama yalnız kaç hasar veriyor.
Arkadaşlar bakın şöyle bir desen. Kullanılamıyor ya.
Ya nasıl ya? Oyunu sileyim daha iyi.
Ya niye sileceğim?
La iki saattir iPhone interneti mi böyle, böyle çıkıyor? Ya keşke Türk Telekom'da olsaydım, ne güzel uçardı.
Oğlum bir aldık.
Lan seninki katanaya geçmiş. Seninki katanaya geç. Ben ben de bunu aldım.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. I D'mi verip videoyu bitireceğim. Ne yapıyorum?
Alkışla. Benim setimi göster arkadaşlara. Dur giyiyorum. Lan o giyeyim mi?
Bir
Giyiyorum. Dur ayakkabı, dur ayağım acıyor.
bana
Heh.
böyle arkadaşlar onun da seti. Bu arada ayrı çantalara sahibiz. Bende başka bir çanta daha var.
Onda süsüm var.
Bu arada bende bu silahta desen var. Bunda var.
Arkadaşlar bende hepsi pompalı deseni, merak etmeyin.
Ee,
İki tane, bir tanesi zaten bu.
nerede o?
Abi göster, benimkileri göster.
Bir dakika, bunda var.
Bu.
Bu var.
Bir de bu.
Keskin nişancı değildi ama Cube'da da var. Tavada var. Tabancada var.
Bir de bunda var. İki.
Makineli de yok. Otomatikte var. Bu.
Pompalı da bu var.
Arkadaşlar bu kadardı. I D'yi bir gösterip videoyu bitireceğim. Giderse şuraya.
Ben tamamen.
Arkadaşlar herhalde bak olmuş girmiyor. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.